Merhabalar, gündeme dair bilgiler vermeye devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, bugün itibariyle kabine toplantısı gerçekleştirilecek. Toplantının ana maddesine baktığımız zaman önceliğimiz yüz yüze eğitim olacaktır. Yüz yüze eğitimle birlikte salgın önlemleri konuşulacak. Günlük vaka sayılarının yanı sıra aşılamadaki son durumda değerlendirilerek yerli aşı çalışmaları ele alınacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarımızda bugün yüz yüze eğitimimiz başlamış bulunmaktadır. Umuyorum ki yeni eğitim ve öğretim dönemi herkes için hayırlı ve uğurlu olur. Sonuçlar olumlu olur. Vaka sayıları gittikçe azalır ve bu süreci atlatmış oluruz. Kabine toplantısının ardından önemli açıklamalar yapılacak. Bu açıklamaları sizlerle paylaşarak bilgi vermeye çalışacağım. Kabine toplantımız saat dörtte başlayacaktır arkadaşlar. Açıklamalar büyük bir ihtimalle saat yedi gibi olacaktır. Süreç içerisinde bilgilendirmelerim devam edecek. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Aklınıza takılan sorular olursa isteklerinizi, taleplerinizi ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizlere ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.